Tarayın tamam mı?
Ben hemen geliyorum seri.
Arkadan.
Ya <laughs> arkadaş
Arkadan biraz tarayın tamam mı? Ben arkasını döneceğim Riot'ın.
anahtarı bana vermedin.
Sonra şey yaparım.
Anahtarı bana vermedin.
Torpido'da.
Torpidoda mı? Ha.
Şu adam kim ya? Şu önümüzde duran. A F K mı? Haydar Salman.
Haydar Salman ha.
Kim o?
Ee,
Tamam. Geliyorum.
Umut sen işte o yanındaki yanındakiyle şey gideceksiniz. Üçte.
Burada mısın Haydar? Alo.
Sağlı sollu vuracaksınız.
Ben, bana diyorsun değil mi?
Alo.
Duyuyorum ben.
Evet.
Sen nerede? Ha gelsene oğlum.
Yanındakini al ve üçte ileri geri ileri geri Riot'la vurun.
Hayır oğlum şu yerdekine diyorum kanka. Şu niye hareket etmiyor amına koyayım? A F K mı?
Test, test bire girdiniz mi? Kim o ya?
Girdik ya şu.
Salman!
Senin adamın değil mi bu Salman ya?
Ha benim arkadaş da. Salman!
E niye gelmiyor?
A F K şu an.
Çağırsana bir arasana.
Ben bunu alır taşırım ben. Tamam hadi devam edin siz. Zaten açar birazdan gözünü.
Oğlum bir kişi daha lazım Riot'ın yanına. Olmaz, devam edemeyiz. Çok orantısız duruyor.
Yok yok şimdi birazdan gözler açar ama.
Onun simetri hastalığı var. Niye deli ediyorsunuz onu?
Oğlum olmaz, çok orantısız duruyor. Ben böyle kullanmam bunu.
Ne orantısız lan? Ha onu mu diyorsun? O oradakiler direkt ölecek zaten şimdi birazdan.
Kanka yana bir kişi daha lazım.
Ya zaten bir sol keskin bir sola girersek tamam, o soldaki gitti ama.
<laughs>
Kanka ya ol- olmaz ki kanka.
Lan!
O Salman ne zaman geliyor? Ha geldi, dur dur dur.
Salman!
Ercan neredesin?
Hüseyin!
Ya Alp bu sıçtığımın oyunu yüklenmiyor.
Ha.
Neredesin Hüseyin?
Ay sikeyim ya.
Yok olmuş oğlum.
Düzelmiyor kanka. Ya
Sen
Oyuna baksana.
biriniz yayın açsın.
gelemeyeceksin oğlum. Ha, şu kapıyı kapatın şimdilik. Şimdilik a- açmayın kapıyı.
Biriniz yayın açsın bari izleyeyim oğlum.
Tamam gidiyoruz o zaman.
Ben şu an video kaydı açtım. Videom bitince izlersin.
İyi tamam öyle yapak bari.
Gidiyoruz kanka o zaman biz hadi.
Ay Hüseyin!
Tamam siz başlayın başlayın.
Abi beynini sikeyim ya.
Dur o, onu birazcık daha bekleyelim. Zaten on beş geçe.
Aynen.
on üç gece iz...
Ama iki dakika var daha.
Hüseyin.
Ee,
Ya sen beynini sikeyim.
Sezai sen ikinin çıkış yerini biliyorsun değil mi?
Banlayacağım şimdi oyunu.
He?
Neyin?
Sezai yanıma atlasın Sezai. Sen benim yanıma atla. Atla atla Sezai koş. Şu Mustang bak.
Tamam şimdi daha iyi oldu ya.
Atla Sezai.
Mustang'e atla Mustang'e.
Bak bu bu bu. Bak. Şeye kapatıyorum.
Çalsana.
Ha tamam. Kanka sen onu taşı ya gel.
Şimdi Sezai atla.
Taşıyayım mı? Bıraktım buraya bunu.
Yo bırak işte bırak. Yapacak bir şey yok artık.
Sezai niye atlasana? Lan ses duyuyor musun beni?
Oğlum Riot'ın yanına binmeyi seviyor adam da galiba.
Yanıma atla.
Sezai. Sezai yandaki Mustang'e binsene.
Sezai yandaki Mustang'e binsene.
Yok, hiçbirimizi duymuyor.
Kanka binmek istemiyor o. Duyuyor da. Büyük ihtimal. Ha.
Ya Sezai ikiye... Ha, Sezai nerede?
Hüseyin deseniz olmadı ama.
O zaman tamam Dragon seni veriyoruz.
Yanındaki arkadaş kim?
Sezai ile de e,
Ha tamam.
Tamam.
Umut fightlayacak.
Hadi kapatalım burada. Oyun role geçelim.
Tamam.
Dur.
Ee, Bravo altı konuşuyor. Herkes sesini duyabiliyor mu?
Olumlu.
Olumlu.
Kod iki şu an. Kod iki. Right ortadan gidecek. Önüme geçin. Tamam. Başladık arkadaşlar. Bol şans.
Bol şans.
Öne geçiyorum öne. Mahkum'un gözleri çok
Şu an benim gözlerim kapanıyor neredeyse. Yani, e, ben sana in dediğimde ineceksin ama bekle.
Anladım abi.
Benim gözlerim niye burada? Büyük ihtimal bir sürü araba çıkarttılar. Valeyi de yordular. O ora var ya şu an bitik yani. Ölümlük ora. Ben seni şuraya bırakacağım zaten. Şu ev var ya.
Arkadaşlar bunlar farklı plan uyguluyorlar.
Bak tam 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 şu kapı önü bak.
Herkes kod atsın yine.
Çık oraya. Bekle. Bekle. Ee, ben şimdi içeriye giriyorum infolamak için size haber vereceğim.
İçeride kimse yok. İçeride kimse yok.
Shot fire geldi. Nasıl yok? Bu ne?
Bu ne ya?
Ee, arkadaşlar biraz sonra shot fire gelir. Ona göre kavralım.
Ee, adamlar burada. Şefim elektriğe geçin.
Kayıt hareket edemiyor.
Oğlum kapı kırıldı lan.
Kişiler boş. Adamların hepsinin üstü boş. Neden böyle? Arkadaşların hepsi boş.
Olur, herkes araçlara geri dönsün. Bölge taraması yapacağım.
Kanka. Giremiyorum hala ya.
Kanka bu meta değil de ne? Adamlar üstlerini boşaltmış amına koyayım. Bu ne?
Bak şimdi bu bilmem kaç şeye restart atmışım, tamam mı, internette?
Şu yandaki arkadaş
Yeniden deneyeceğim.
Bir tane Mustang yanına.
Datayı sildik, oyunu sildik.
E kanka ne alaka?
Irkçılık yapmayın.
Kaybettiniz. Kaybettiniz, onu fark ettim.
Irkçılık yapmayın şefim.
Biz çatışacaktık.
Kanka bu meta değil mi? Adamların hepsinin üstü bomboş amına koyayım.
Lütfen bizden korkmayın.
Memurum gidiyor musunuz? Gidiyor musunuz memurum?
Niye Başının üstünde yeriniz var.
Ha, olur.
Hemen giriş
Yok Alp giremiyorum.
Gidiyoruz kanka.
Gi giriş yapıyor.
Gidiş gidiş değilse bu yollardan nerede gittik şefim?
Gel gidiyoruz.
Herkes P D'ye dönüş lazım.
Oğlum bu ne alaka ya?
Kendileri kaybetti.
No, oraya gidelim mi? Şatmaya
Aynen, Şatmaya intikal edelim o zaman, gelin.
Anlamadım. Sıçtı ama. Devam edemedim aslında.
Kanka o niye öyle girdi ya? Ha?
Silahları yokmuş kanka.
Ne güzel araba sürüyorum şurada ya. Hızlı bir şekilde.
Adam nasıl korktu?
Adamlar tamamen silahsızmış kanka.
Ya ben onlara dedim ki bak dedim girişim girişler ben girersem harbi girerim. Siz yapmadınız ya. Girdiğin anda taraman gerekiyor orayı. Sen oraya konuşmaya gelmiyorsun, baskına geliyorsun.
Ne alaka kanka, baskına geldik zaten, konuşmadık ki.
Tamam konuşmaya geldik.
Tamam sıkmadık ki, ben sıkayım mı dedim. Keşke sıksaydım.
Ya oğlum niye sıkalım adamlara, manyak mısınız boş boşuna?
Ne oldu?
Beyler marketten çıkan adamın kafasına teaser vurmayı
Üstte bir ambulans var.
Market soygunu ama o illegal bir şey yapmamış ki.
Evet, söyle Boran.
Ha, e, rol pası yapalım.
İllegal bir şey yapmadıysa niye baskın
P D'nin bir kaçırı.
Kaldır ellerini.
Benlik bir şey yok memur bey.
Biz bir yapmıştık gerçi.
Tamamdır.
E, ne zamandı lan?
Tamamdır. Bende shotwire yok.
Tamam, bakacağız, test yapacağız.
Bakabilirsiniz.
Arkadaş bir test yapabilir miyiz? Seriden.
Geç üstüne.
Bir barut testi yapalım.
Evet, arkadaşın üstünde her şey var.
E, var da memur bey, o silahın içinde e, hiçbir şey yok, bakabilirsiniz. Mermi yok.
Parmağınızı uzatın. Parmağınızı
Şöyle uzatayım. Ya bir test yapın.
Negatif G S'niz. Ruhsatsız silah taşıyorsunuz. Neden acaba?
Neden? Aileyim, ondan onlar var.
Aile misiniz?
Aynen, ben nakış adamım.
Yani nakışçı olduğunuzu kabul ettiniz yani. Nakışçının işlediği suçları siz biliyor musunuz beyefendi?
Siyah plaka. Efendim?
Şefim, siyah plaka.
Maymuncuk neden var üstünüzde?
Maymuncuk onu bilmiyorum, hatırlamıyorum onu. Çoktan beri var üstünde.
Ben maymuncuğunu alacağım sonra arkadaş bırakalım şimdilik.
Aynen, siyah plaka.
Tamam. Eğer bir daha arkadaşı görürseniz karakola, tamam mı? Şimdi daha önemli işlerimiz var.
Tamamdır.
Maymuncuğu aldınız mı?
Sound resumed.